Anne geldi. Geldi anne.
Üf, Zeynep de yanında.
Barışmışlarsa çok ayıp olur anne. Şu halimle karşısına çıkamam ki. Aptal gibi süslendim bir de.
Ya kötüye yorma hemen. Cesur ol azıcık. Hem konuşurken anlarsın barışıp barışmadıklarını.
Onur abi ben gerçekten çok teşekkür ederim sana. Sana da abla. Sizin sayenizde o sahtekarın gerçek yüzünü gördüm. Ahmet bize artık daha fazla zarar vermeden hapsi boyladı.
Zaten adam kaçırma, taciz, cinayet, sahtekarlık. Bu kabarık suç dosyasıyla içeriden çıkamaz.
Şeytan görsün yüzünü.
Teşekkürler.
Önemli değil. Dediğim gibi Cemre benim de kardeşim.
Abla bu şekilde eve mi gideceksin gerçekten?
Ne oldu, ne yaptım?
Ya yol boyu ağzınızı bıçak açmadı. Bak Onur abi seninle olmuş. Mücadele etmiş, inanmış. Ya sen böyle kuru bir teşekkürle mi gidiyorsun gerçekten?
Sen şimdi kafanı bunlara takma. Önce yaşadığın şoku bir atlat. Kendine gel, bir toparlan. Ondan sonra başkalarının derdine kafa yorarsın, olur mu?
Ablacığım, bundan sonra senin derdin benim derdim. Tamam? Hem ben biliyorum siz birbirinizi çok seviyorsunuz. Neler atlattınız siz ya? Bunu da atlatırsınız.
Artık imkansız gibi bir şey. Yani Onur'un beni affetmesi. E gidip ona beni affetmesini de söyleyemem. Haklı. Bitti artık.
Bence Onur abi seni affetti bile.
Ben gözlerinden anlıyorum. Sen hiç adım atmıyorsun ki şu anda.
Ne yapacağım? Yani sence özür dilemekten başka bir şansın var mı?
Öyle kuru kuru özür dilemek de olmaz ki. Gideceksin Onur abiye diyeceksin ki ben seni seviyorum diyeceksin. Hatta haykıracaksın.
Ay, hayır. Şimdi sırası mı böyle şeyin ya? Saçmalama.
Abla aşkın sırası mı olur ya? Sen böyle uzatırsan tamir etmesi daha zor olacak. Ben gidip konuşacağım Onur abi.
Ne, ne yapıyorsun ya?
Söyleyeceğim, diyeceğim ki ablam sana deli gibi aşık ama senden kaçıyor diyeceğim.
Ama ya. Cemre bak sakın böyle bir şey yapmayacaksın. Sus.
Abla bak. Sizin aranızdaki gerçekten çok özel bir şey. Siz aşkı bulmuşken ben kaybetmeyin istiyorum. En azından sen mutlu ol istiyorum.
Tamam. Tam konuşacağım. Söyleyeceğim ona sevdiğimi. Söyleyeceğim. Beni affetmesini isteyeceğim ondan. Gerekiyorsa da çökeceğim, diz çökeceğim. Tamam mı? Ama sen karışmayacaksın.
Ben, ben hiç hiç karışmayacağım. Eğer sen bunu yapacaksan gerçekten ben asla karışmayacağım, tamam mı? Çünkü bu aşkın gücü. Tamam?